Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün yepyeni birbirinden eğlenceli LOL bebeklerle karşınızdayız. Şöyle gösteriyorum, haberiniz vardır zaten mutlaka. LOL Remix bebekleri, LOL Remix arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı bir tasarım var. Bunlar LOL Remix büyük bebekler arkadaşlar, ablalar.
Evet.
Diğerleri de şu anda burada. Bir tane pets var elimizde, bir tane de normal bebek var arkadaşlar. Şimdi ne çıkacağını gerçekten çok merak ediyorum.
Evet.
Öncelikle şöyle güzel bir yazımız var. Onu göstermek istiyorum sizlere.
Şimdi
Bakar mısınız? CD şeklinde yapmışlar. Çok tatlı olmamış mı?
olmuş.
Bunlar da müzik seti oluyor biliyor musun Şilan birleşince?
Evet.
Tamam hadi başlayalım. İlk önce hangisini açalım? Önce bunu açalım mı Şilan?
Evet.
Tamam hadi büyükle başlayalım. Hop, aç bakalım şimdi. Acaba ne çıkacak içinden?
Ay saati düştü.
Kağıdı düştü. Tamam önemli değil anneciğim. Şimdi bunu çıkarmamız gerekiyor. Bak ben şöyle yapayım sana. Şöyle düşürmeden. Ops, böyle bir kutudan çok tatlı bir kutu çıktı. Bu ne Şilan sence?
Bu ne?
Plak seti gibi değil mi? Plak çalacağız burada Şilan. Bak burada plağımız var. Onu buraya koyup çalacağız, tamam mı? İçinden çıkacak plak. Heyecanlı mısın? Bakar mısınız arkadaşlar? Kutumuz çok güzel. Bakın bu arada kutumuzu, dur anneciğim göstereyim. Bir şuradan açabiliyorsunuz arkadaşlar şöyle. Bir de şuradan açabiliyorsunuz. Hangisinden açalım Şilan? Buradan mı buradan mı? Bak buradan da açabiliyoruz.
Buradan atayım.
Aç hadi o zaman. Hadi aç bakalım. Hop. Olmadı mı? Dur ben yardım edeyim sana. Heh, tamam. Tırnağım kırılacak. Hadi açtık. Oo, bir sürü sürpriz var arkadaşlar içinde.
Yol bebek.
Dur dur dur. Wow Şilan, o ne öyle?
Yol bebek.
Allah'ım ne kadar güzel. Dur bunları da çıkar sonra açalım hepsini tek tek. Çok heyecanlandım ben arkadaşlar. Saçları mükemmel gözüküyor buradan LOL bebeğimizin. Aç bakalım. Hop onu da al. İşte tamam. Al bakalım. Heh, koleksiyoncu listemiz. Tamam. Başka ne var? Aa bak içinden ne çıkıyor daha? Düşmüş bir şeyler oralara. Allah. Bakalım hadi şuraya koyalım şu plağımızı Şilan.
Anne bak.
Şöyle.
Bak.
Evet. Ne o Şilan?
O gitar bu.
Müzik çalıyor hepsi değil mi bunların? Bu LOL bebeklerin hepsi müzik çalıyor. Hepsi müzisyen gibi. Bakalım bu neymiş? Wow.
Anne ben sürpriz atmaya başlıyorum.
Okey. Bu böyle şey. Bakar mısınız?
Anne ben sürpriz atmaya başlıyorum.
Başla anneciğim sen sürpriz açmaya. Arkadaşlar şuraya bakın.
Şöyle yakından göstereyim size şurada. Bakın masaya oturup çalacak bildiğiniz. Aa, ne çıktı Şilan?
Tayak.
Evet, tarak çıktı. Dur, tarağımızı şuraya koyalım çıkan eşyalarımızı tek tek. Baba bize çeksin onları. Şuraya kenara alalım açılanları.
Burada da tayak.
Onlar ne?
Ayakkabı.
Ayakkabıları. Ay ne kadar tatlı.
Bunun ayakkabı.
Ben açayım, yardım edeyim mi sana onu açmanı? Dur bir saniye. Hı. Wow Şilan. Şilan şuna bak, ne kadar ilginç. Şuna bakar mısınız? Ne kadar ilginç saçları var.
Ne kadar değişik.
Bukle bukle. Bakın.
Şimdi
Oo, kıyafeti de çok güzel. Ay inanmıyorum. Gerçekten çok tatlıymış Şilan.
bunu suya batırayım da yeni değişiyordu.
Evet, suya batırınca rengi değişecek arkadaşlar. Allah'ım çok tatlı bir bebek çıktı. Şuraya koyalım şunları. Tamam, açalım hemen diğer sürprizleri. Hadi hadi. O ne? Ben biliyorum. Aç bakalım ne var onun içinde. Çek bakalım içinden. O bir plak Şilan, çalacağız. Getir. Ver ben çekeyim. Ha? Tak bakalım buraya. Şuna bakar mısınız? Ne diyor Şilan? Ay biberonu çıktı.
Burada bir şey var mı?
Bakar mısınız biberonumuza? Çok güzel. Bu ne Şilan? Aa, acaba onlar ne Şilan? Hadi bakalım bulalım hepsinin ne olduğunu. Gel. Dur şunları şöyle kenara koyayım ben açtıklarını.
Aa, burada bir şey var.
Aç bakalım hepsini hadi.
Burada
O standı. Bak şuraya takacağız onu Şilan, şuraya. Bebeğimizi istersek buraya koyabiliyoruz. İstersek de iç kısmına koyacağız. Devam edelim. Heh.
bir şey var.
Evet, orada bir şeyler var.
Aa.
Daha elbiseleri çıkmadı. Asıl şey elbiseleri. Aa Şilan, onlar ne biliyor musun?
Jimnastik.
Lastikler senin için, getir. Lol bebek gibi yapacağız saçlarını. Bak ona benzeyeceksin. Hadi takalım. Arkadaşlar video arası saç taradık. Bakar mısınız? Taktık tokalarımızı. Çok cicik olduk. Hızlı hızlı hallettik, taktık. Lol'e benzedik mi birazcık?
Aa, burada da bir şey çıktı.
Ne çıktı? Aa, elbiseleri çıktı tabii ki. Hadi giydirelim lolümüzü. 1, 2, 3. İşte giyindik geldik arkadaşlar. Bakın buraya müzik aletimizi taktık. Ama size elbisesini göstermek için şu anda bunu çıkaracağım ben. Şöyle gördükten sonra siz. Bakın bir elbisesinin güzelliğine bakar mısınız?
Bir renk değiştirmedi anne.
Renk değiştirmeyi de yapacağız anneciğim. En sonunda yapalım, olur mu? Petsimizi de açalım. En sonunda bunun rengini değiştirelim, tamam mı?
Tamam.
Ha, bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bize popüler bir tane lol bebek çıkmış. Bangle BB ismi. Evet arkadaşlar, bu bebeğimizi şuraya mı koyayım ben Fatih? Oradan gözüküyordur herhalde, şöyle düzgünce dursun. Şimdi Pets'i açsın Şilan. Hadi başla bakalım.
Evet, ters çevir. Heh. Yavaş yavaş. Şilan ne kadar tatlı, bir bakar mısınız? Kaset çalar arkadaşlar. Şuna bakın. Aç bak burayı. Bak bizim eski kasetlerimizden çıkıyor içinden Şilan. Şuna bakın arkadaşlar. Çok tatlı.
Ay.
Ne o Şilan?
Yok.
Petsimiz çıktı. Hadi aç bakalım. Ben yardım edeyim misin?
Açamıyorum.
Allah'ım ben bu kasete bayıldım ya. Gerçekten bayıldım. Çok güzel değil mi? Rengi falan mavi.
Anne ben açabilirim.
Tam benim rengim arkadaşlar. Ben yardım edeyim mi kızım?
Açtım.
Şilan bu ne böyle? Arkadaşlar bu nasıl bir pet böyle? Gerçek saçları var.
Aa, anne bak.
Şuna bakın. Şilan şunun önce kutusunu hazırlayalım.
Ben.
Bak şöyle bir çanta gibi bir şey var burada. Bunu müzik seti yapmak için kullanacağız. Burada koleksiyoncu listemiz var. Şöyle koyalım.
Anne açıldı mı?
Hı. Açıldı mı? Açıldı bile bu.
Aa, burada şitan biliyor.
Ne çıktı? Stand mı? Tamam, getir standını takalım şuraya.
Şitan size biliyor. Burada açıldı.
Ops, petsimizin yalnız ayak koyma yerleri de böyle şeyli, patili patili. Bakalım arkadaşlar. Şimdi Şilan neleri açmış?
Anne ben.
Oo, tamam sen aç, özür dilerim.
Aa, gözlük.
Gözlük açtık. O boş.
Anne.
Boş anneciğim, onu attım.
Bak.
Buradan ne çıktı? Bu da boş. Boşları alıyorum ben sadece anneciğim.
Bak.
Evet, sadece boşları alıyorum ben. O işe yarıyorum arkadaşlar bu videoda. Bakalım bu da boş. Gördün, ben alıyorum arkadaşlar. Sonra bu da boş. Şilan neler çıktı? Ay şuna bak, mikrofonu var.
Bak.
Bak mikrofon için ayrı bir standı var. Şarkı söyleyecek baykuşumuz.
Evet bak.
Ve burada kıyafetleri ve ayakkabıları ve gözlüğü.
Bu da hayat.
Bir de biberonu var arkadaşlar. Hepsi çok tatlı. Hadi baykuşumuzu giydirip gelelim. Arkadaşlar bakın burada mikrofonu var. Standı ile beraber koydum şöyle. Gerçekten bu çok komik oldu. Şuna bakar mısınız?
Hadi şimdi
Ayakkabılarını falan da giydirdik.
müzik çalsın bak.
Müzik çalacağız. Tamam, bir de baykuşun gözlüklerini takalım Şilan, dur.
Ha, düştü.
Şöyle gözlüklerini de takalım.
Anne.
Arkadaşlar çok komik değil mi bu ya? Tam bir baykuş oldu. Şuna bakın.
Şimdi de bakayım hangi baykuş çıkmış.
<laughs> Çok komik oldu kıyafetleri.
Bakın anne, ay.
Gözlükleri harika. Hangi baykuş çıkmış? Hadi bak bakalım. Hadi bakalım bakalım.
Ama aa, atı.
Dur ben açayım, yardım edeyim sana. Şöyle açacağız. Ops, çevir bakalım şurayı. İşte burada Şilan bak. Bu çıkmış bize baykuş. Bu değil mi? Evet bu. Bak ismi neymiş? Cowbird arkadaşlar ismi. Ve popüler bir tane baykuş. Allah'ım çok tatlı Şilan.
Bir şey bu Mı?
O çıkmadı bize. Bir dahakine aldığımızda belki de o çıkar, tamam mı? Arkadaşlar Boombox müzik setimizi oluşturmak için biz böyle kaset çalarla hoparlörümüzü yan yana taktık. Bir tane daha hoparlörümüz olduğunda tam olarak bir müzik setini oluşturmuş olacağız. Kasetin içerisinden çıkan bu stickerları koleksiyoncu listemizin arkasındaki şarkı sözlerine yapıştırıp şarkılarımızı tamamlıyoruz. Aynı zamanda buradan da aynı şekilde stickerlar çıkıyor ve orada da şarkı sözü tamamlanıyor arkadaşlar. Şimdilik ben bunu böyle kutusuna koyuyorum. Arkadaşlar bolca buzlu su gerekiyor. Ben şu an bebeğimi soğuk suya sokacağım. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Wow! Şuna bakın. Kıyafeti komple değişti. Kolları pembeleşti. Bakar mısınız? Şilan çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi soğuk sudan çıkardım. Direkt sıcak suya sokacağım. Bakalım. Bakın.
Şimdi ben deneyeceğim.
Kollarındaki renkler gitti. Anneciğim ellerin yanmasın. Bakın ayakları sarı oldu. Burası bembeyaz oldu ve şuradaki pembelikler gitti. Şimdi tekrardan soğuk suya sokuyorum. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Al şimdi sen yap Şilan hadi.
Ben.
Saçlarını tut, tamam mı? Dikkat et, elini soğuk sıcak suya değdirme, tamam mı? Bak tertemiz oldu. <laughs> Tekrardan sokar sokmaz, tamam mı? Sok. Sok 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 sok. Üstünü de sok. Biraz daha sokman lazım anneciğim. Heh. Tamam, gördün mü Şilan? <laughs> Şilan hızını alamadı arkadaşlar. Akşama kadar böyle deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi size baykuşumuzu yani LOL Pets'imizin renk değişimini göstereceğim. Bakın şu anda hiçbir şey yok. Yüzüne odaklanın. Şöyle yüzünü soktum, çıkardım ve siyah gözyaşları oluştu arkadaşlar. Bakar mısınız? Birazcık daha bekleteyim. Şuna bakın. Şurada siyah gözyaşları oluştu. Şimdi tekrardan sıcak suya sokuyorum. Direkt geçiyor arkadaşlar. Hepsine bayıldık arkadaşlar. Dediğim gibi bu baykuşun gözlerinden siyah gözyaşları akıyor. Ve buradaki bebeğimizin tüm kıyafeti değişiyor. Ayakkabılarına, ayaklarına kadar. Hepsi çok tatlıydı. Giochi'ye çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Bay bay diyelim mi Şilan?
Bye bye.
Bay bay.